Merhaba sevgili çiçek dostlarım. Yaz sıcakları başladı. Dolayısıyla sukulentlerin yaprakları, bitkilerimiz yanmaya da başladı. E, gözlemleyerek bitkilerimizi bulundukları ortamdan hemen uzaklaştırmak en doğru karar. Bu sukulentim sabahtan öğlene kadar, öğleden sonra saat ikiye üçe kadar güneş gören bir yerdeydi. Ben bunu bulunduğu ortamdan alacağım şimdi. Akşam üzere güneş gören yere alacağım. Konumunu değiştireceğim hemen. Yine Richards'ta yaprak yanmaları var, güneş yanmaları var. Bu saksımın tamamında güneş yanıkları gözlemledim. Bu saksıyı da bulunduğu yerden alarak daha gölge bir yere alacağım. Bu sukulentimiz kapanmış sıcaktan dolayı. Yine burada bir tane çıkarttım toprağından. Tamamen yanmış. Böyle bir durumda e, bazen göbekten de yanabiliyorlar. Bunun sebebi de sıcakta sulamamızdan ve aşırı nemden kaynaklı olarak e, bu şekilde yanmalar gözlemlenebiliyor. Dikkat etmemiz gerekiyor yaz sıcaklarında sulamaya. Bu bitkimiz iyi. Yani yaz sıcaklarında kapanıyorlar, hafiften yapraklarda yumuşamalar olabiliyor. Ama en fazla, en sık rastlanan sorun yaprak yanmaları, çürümeler, yaprak dökülmeleri. Ee, bulunduğunuz iklim koşullarını dikkate alarak, sulamanıza dikkat ederek, bitkilerimizi gözlemleyerek yaz sıcaklarından koruyabiliriz sonbahara kadar. Yani kış mevsiminde nasıl don olaylarından ve soğuktan bitkilerimizi koruyor isek, yaz sıcaklarında da güneşten, aşırı sıcaklardan korumamız gerekiyor bitkileri. En fazla kayıplar genelde yaz sıcaklarında yaşanır. Yanlış sulamadan. Mesela nemli bölgedeyseniz hem nem hem sıcak ve sulama yaptığınızda esinti de yoksa bitkimiz kökleri çürüyebilir. Yukarıdan toprak ne kadar kuru görünürse görünsün, e, dipte toprak, toprak dipten nemlidir ve e, ikliminiz de nemli ise e, ertesi günü tekrar sıcağın etkisiyle birlikte bitkiler eriyebiliyorlar. O sebepten nemli bölgelerde daha dikkatli olmamız gerekiyor. Bitki türlerimizi çok iyi tanımamız gerekiyor. Ne kadar su gereksinimleri olduğuna dair e, bitkilerimizi çok iyi tanıyarak sulamasını gerçekleştirmemiz gerekiyor. Ben Denizli'deyim. Gece sulaması yapıyorum genelde. E, gece akşam saat ondan sonra sukulentleri sulamaya çalışıyorum. Çünkü balkonum öğleden sonra güneş e, gören konumda.
Saat ondan itibaren arka taraftan e, başlıyor güneş. Daha sonra sukulentlerin yoğunluk olduğu tarafta saat iki itibariyle akşam saatlerine kadar güneş görüyor sürekli ve kırk derece kırk beş dereceye ulaşıyor bugünlerde sıcaklık. Dolayısıyla yanmaya başladılar. Her ne kadar bu bitkiler, bu türler e, yaz ilkbahar itibariyle alışık olsalar da yine de yapraklarda yanmalar olabiliyor. E, fakat e, yanmalar yoksa eğer sadece renk değiştirir bitki. Mesela bu kış sezonunda, e, yaz, kış sezonunda soğuklarda pembeleşen bir tür Echeveria türü. Şu anda yaz sıcaklarında e, bulunduğu ortamdan memnun fakat sadece renk değiştirmiş durumda. Bu şekilde renk değiştirirler. Bu da mesela pembe Richard pembe oluyor, kırmızı oluyor daha soğuklarda. Yine başka bir Echeveria türümüz, hafif buruşmalar var. Yaprakların buruşması, altlardan kuruma yapması yaprakların hiç sorun değil. E, yeter ki bitkimizi fazla sulayarak aşırı nemden kaybetmeyelim. Onun haricinde zaten Eylül sonunda havalar serinlemeye başladığında bitkilerimiz tekrardan canlanacaklardır. Gelişimi devam edecektir. Havaların soğuması ile birlikte, gece ve gündüz farkı ile birlikte bitkilerimiz tekrar kendilerine geleceklerdir. Yine bir tane daha Echeveriyam var. Böyle yaprakları tamamen yanmış. Bu yaprakları temizleyeceğim. Bitkimi daha gölge bir yere konumlandıracağım. Çünkü bu e, çok fazla güneşi görmeyen bir yerdeydi. Birdenbire ben bunu güneşe çıkarttım. E, birkaç saat içinde bu hal aldı. Beklemiyordum böyle bir sonuç. Fakat birdenbire kapalı ortamdan, gölge bir yerden direkt sıcağa çıkartırsak yine de yanabiliyorlar. E, gölge bir yerde bir olup da esintiden bile yanabiliyorlar. Esintinin etkisiyle bile bitkilerimiz yanabiliyor. Yani perdeyle falan korumak mümkün olmuyor bazı iklimlerde. Çok sıcak bu aralar. Allah herkesin yardımcısı olsun. Özellikle tarlalarda, dışarılarda çalışanların yardımcısı olsun. Bizim derdimiz bitkiler. Biz bitkilerimizi korumaya çalışıyoruz. En sağlıklı bitkileri yetiştirmeye çalışıyoruz. Çünkü e, bunlar için emek veriyoruz, emek harcıyoruz, seviyoruz. Seviyorsak eğer bitkilerimizi koruyacağız yaz boyunca. Yaz sıcaklarında güneşi sevenler de var. Tam gün açık hava ve tam gün güneş altında kalanlar, hiçbir şekilde etkilenmeyenler var. Aksine daha güzel renklenenler var. Mesela bu Echeveria türümüz.
Tam pembe renk aldı. Yine bu grasula türümüz ve Bangkoklumuz. Bunlar tam gün açık hava ve tam güneşte hiç etkilenmezler e, yaz sıcaklarında. Tabii ki ilkbahardan itibaren alışık olmaları gerekiyor. E, yine pembe aşkın gözyaşı doğasında olan bir özellik. E, tam gün açık hava ve tam gün güneşi sever ve güneş gördükçe daha çok e, tomurcuklar oluşturur, daha güzel olur. Bu pembe aşkın gözyaşını şu toprak saksıdakini sizlerle birlikte kesim yapmıştık birkaç ay önce ilkbaharda. Yanlarına üç tane kestiğimiz fideleri dikmiştik. Tabii bunların e, damlaları rüzgarın etkisiyle döküldüler bazı damlaları, fakat çok güzel gelişti. Kesilen yerden yeni filizler oluştu. Yanına ektiğimiz çelikler de köklendi. Onlar da çok güzel tomurcuklar oluşturmaya başladı. Bunu da e, yaklaşık iki hafta önce kesmiştim. E, bir tane dalından dört beş tane yine yavruları var. Bunu kestikten sonra bir hafta on gün gölgede beklettim. Şu anda tam güneş olan yere konumlandıracağım. Daha güzel büyüyor çünkü. Güneşi ve açık havayı seven türler var tabii ki. E, dikkat etmemiz gerekiyor, gözlemlememiz gerekiyor. Hangi bitkimiz bulunduğu konumdan mutlu değilse, yaprak kenarlarında hafif bir güneş yanığı dahi olsa demek ki bulunduğu konumdan memnun değil. Bitkimizin konumunu hemen değiştirmekte fayda var. Yaz sıcaklarında tek dikkat etmemiz gereken şey yaprakları yakmamak, yani bitkilerimizi yakmamak ve e, sıcakta sulayarak bitkilerimizin haşlanmasına sebep olmamak. Onun haricinde zaten Eylül sonunda Ee, yine havalar serinlemeye başladıktan sonra yine güneşli ortamları arayacağız. Ee, kışın dondan, soğuktan, yazın sıcaktan, yani bitki severlerin e, yani oradan oraya, oradan oraya değiştir e, derdi, sorunu hiç bitmez. Yine bu mesela Superbum. Bunun da konumunu beğendirmek bayağı bir zamanımı aldı. Ee, sıcağa koydum olmadı, gölgeye koydum olmadı. İkisinin ortasını bulmak çok zor oldu. Bayağı bir zamanımı aldı. Yeni yeni daha barıştık kendisiyle. Öğleden sonra akşamüstü güneş gören yerde şu anda ve yapraklarını su değdirmeden sulamaya çalışıyorum. Çünkü hassas bir bitki. Yine burada bir tane aranjmanımız var. Bu şekilde bunlar da büyümekteler. Perle de mesela sever güneşi. Fakat yine de yanma olasılığı çok yüksek bu bitkide de bazı Echeveria türlerini, onları koruyacağız.
Canlar, sormak istedikleriniz varsa eğer yoruma yazabilirsiniz. Lütfen atladıklarım varsa. Yine çiçeklenmeye devam edenler var. Ben kesmiyorum çiçeğini şu anda. Tamamen açmasını bekleyeceğim. Şu anda bir sorun görünmüyor çünkü bitkimde. İlk defa çiçeğini göreceğim için tamamen açmasını bekleyeceğim. Ondan sonra keseceğiz. Bunda da çok minnak bir tane çiçeği var. Yaz renkleri ayrı güzel oluyor. Kış renkleri ayrı güzel. Her mevsimin rengi ayrı güzel oluyor. Sedumlar hariç diğerleri, diğer bitkileri e, dikkat etmemiz gerekiyor. Bu aeonium mesela. Bunun da yaprak uçları yanmaya başlamış. Bu da güneş gören bir yerdeydi. Yine yeni sahip olduğum Echeveria sevgili Emine Hanım'dan geldi. Bu da çok güzel, çok sağlıklı. Bunu da koruma altına aldım. Yine güneş gören bir yerde. Fakat direkt öğlen güneşi yakabilir. Ev ortamıma alışık olmadığı için. Onu da gölgeye aldım. Yine burada bir tane aranjmanımız var. Bu bitkileri hatırlarsınız. İlkbaharda nematodlardan kurtarmıştık kökleri. Kökleri tamamen temizleyerek bu şekilde aranjman haline getirmiştik. Onlar da büyüdüler, serpildiler, çok güzeldiler, çok güzelleştiler. E, tespih çiçeğim de Echeveria türleriyle birlikte güneş gördükleri için hafif renk değişimi var. Fakat hiçbir şekilde yanma yok yapraklarında hiçbir bitkimin. O yüzden aynı yerinde kalmaya devam edecek. Yine bu türümüz de çiçeklenmiş, tomurcuğu var. Bunu da çok yakın bir zamanda çiçek sapını keseceğim. Buraya bir tane çubuk batırmışım. Ha, bu çubuklarla mesela sulamayı kontrol edebilirsiniz. Toprak ıslak. Bu şekilde dibe kadar batırdığınızda e, nemli çıkarsa çubuk, demek ki dipte nem var. E, saksının suya ihtiyacı yok anlamındadır. Bununla kontrol edebilirsiniz eğer emin değilseniz toprağın kuru olup olmadığına. Evet canlar, şimdilik benden bu kadar. Umarım yaz boyunca çok fazla kayıplar yaşamadan yazı çıkartırız sağlıklı bir şekilde. Kış mevsiminde ise yeni renklerle birlikte bitkilerimizi büyütmeye devam ederiz inşallah. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle bildirimleri açmayı unutmayın canlar. Hepinize sevgiler. Sağlıcakla, hoşça kalın.